Yaz mevsiminde tezgahlarda bolca gördüğümüz vişne, lezzetinin yanı sıra sağlığımız üzerine de önemli etkilere sahiptir. Sadece bir kase vişnenin vücudumuza sağladığı faydalara inanamayacaksınız. Yazın en sağlıklı meyvelerinden biri olan vişnenin faydalarını sizler için araştırdık. Vişnenin faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Vişnenin faydaları nelerdir? Vişne tüketmek gece rahat uyumanızı sağlar. Tüketilen bir kase vişne veya bir bardak vişne suyu rahat bir şekilde uyumanıza yardımcı olmaktadır. Çünkü vişne doğal olarak uykudan sorumlu bir hormon olan melatonin açısından oldukça zengindir. Araştırmalar vişne tüketiminin melatonin seviyelerini arttırdığını ve uyku kalitesine katkıda bulunduğunu göstermiştir. Vişne tüketmek bilişsel sağlığımız için çok faydalıdır. Vişne ve vişne suyunun büyük miktarlarda antioksidanlar ve beyin hücreleri üzerine koruyucu etkileri bulunduğu için bilişsel yeteneğimizi ve bilişsel sağlığımızı koruduğu ve geliştirdiği önemli araştırmalarca kanıtlanmıştır. Vişne tüketmek bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Vişnenin en önemli faydalarından birisi de bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Bağışıklık sisteminin güçlü olması özellikle bu dönemlerde oldukça önemlidir. Bağışıklık sistemi vücudumuzda herhangi bir hastalığın gelişmesine engel olmaktadır. Vişne, bağışıklık sistemimize bir destek sunmak için kanıtlanmış birçok vitamin ve mineralleri içeriğinde bulundurur. Vişne, antioksidan bakımından gerçekten inanılmaz bir meyvedir. Vişne, kırmızı meyveler grubunda yer almaktadır. Kırmızı meyve ve sebzeler antioksidanlar bakımından zengindir. Fitokimyasallar parlak renkli meyve ve sebzelere rengini verir. Vişnenin içinde bulundurduğu antosiyanenler özellikle sağlıklı dolaşımı teşvik eder, uygun sinir fonksiyonlarını sağlar. Vişne, antioksidan ve C vitamini bakımından oldukça sağlıklı bir meyvedir. C vitamini güçlü bir bağışıklık sistemi için gereklidir. Ayrıca kolajen sentezinde de yer almaktadır. Düzenli olarak vişne tüketmek kansere karşı bizim yanımızdadır. C vitamini ve antosiyanenlere ek olarak vişne çok sayıda araştırma ve çalışmada bulunan özellikle akciğer, karaciğer, deri ve kolon kanserine karşı koruyucu olduğu literatürde bulunan araştırmalarca açıklanmıştır.
Vişne tüketimi vücut ağrılarınızı hafifletir. Vişnenin sıklıkla eklem ağrısı ve iltihaplanma gibi artrit semptomları azalttığı bilinmektedir. Yapılan bir çalışmada vişne ve vişne suyunun en sık görülen ağrıları azalttığı gözlemlenmiştir. Bu videomuzda yazın tezgahlarda yerini alan ve bol miktarda tükettiğimiz vişnenin faydalarını sizler için inceledik. Siz de vişnenin bu faydalarından uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza vişneyi ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.